Orhan Veli'nin değerlendirildiği bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede bir yorum yapılmıştır. Orhan Veli değerli bir sanatçıydı. Doğru bir yargı. Üçüncü cümlede tanık gösterilmiştir. Gerçi yaşamının değerinin uzun yaşanmasında değil, iyi yaşanmasında olduğunu Montaigne, yaşam kendiliğinden ne iyi ne kötüdür, ona değer katan biziz diyerek ifade etmiş. Evet, bir tanık göstermedir. Dördüncü cümlede benzetme yapılırken koşul sonuç ilişkisi kurulmuştur. Yaşam ot gibi benzetme yapılmış. Yaşanmamışsa değerlidir. Koşul sonuç ilişkisi vardır. Bu da doğru bir yargı. Beşinci cümlede bir değerlendirme söz konusudur. Orhan Veli kısacık yaşamına ölmezlik sığdırdı derken bir yorum, değerlendirme mevcuttur. İkinci cümlede yakınma söz konusudur diyor. Yakınma şikayetlenmedir. Bütün dostlarını bırakarak birdenbire aramızdan ayrıldı derken burada Orhan Veli'nin ölmesinden bahsediyor. Bir şikayetlenme söz konusu değildir. Bu yüzden doğru cevap B seçeneğidir.